Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internetten para kazanabileceğiniz mükemmel bir siteden bahsedeceğim. Aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak buradan e-mailinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, tekrardan şifrenizi yazıyorsunuz. Burada para çekme şifrenizi yazdıktan sonra invite kodunuz zaten dolu olacak. Buradan register dediğinizde siteye üye oluyorsunuz. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Dashboard'umuz bu şekilde. İlk olarak sağ üst taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Language bölümü mevcut burada. Burada arkadaşlar dil paketini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca hemen burada recharge bölümü, yatırım yapma bölümü yani withdraw çekim bölümü, rule bölümü, kurallar ve company profile bölümü mevcut arkadaşlar. Ayrıca download app bölümünü görüyorsunuz. Buradan da telefonunuza uygulama olarak indirip oradan da işlemlerinize devam edebilirsiniz arkadaşlar. Burada alt tarafta 0 VIP'den VIP 1, VIP 2 ve bu şekilde arkadaşlar VIP 10'a kadar devam ediyor. Buradan da işlemleri nasıl yapacağınızı göstereceğim. Alt tarafta ise çekilen miktarları burada gördüğünüz gibi canlı olarak gösteriyor arkadaşlar. İlk olarak recharge bölümünden başlayalım arkadaşlar. Yatırım nasıl yaparsınız sizlere hemen anlatayım. Buradaki adresi buradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra USDT TRC20 aracılığıyla buradaki bölüme yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu linke yaptığınız her yatırım 5-10 dakika içerisinde hesabınıza aktarılıyor. Withdraw bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Para çekme bölümü. Para çekme bölümünde arkadaşlar burada sizin herhangi bir adresinizi, yani daha doğrusu TRC20 USDT adresinizi kaydetmeniz gerekiyor. Buradaki submit bölümüne geçiyoruz. Buradan arkadaşlar add withdraw metodunu yazıyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi USDT TRC20 adresinizi istiyor. Ben hemen cüzdan adresime geliyorum. Arkadaşlar, ben Binance kullandığımdan buradan direkt olarak yatırma USDT ve buradan Tron TRC20'nin adresimi hemen buradan kopyaladım ve hemen diğer tarafa yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar alt tarafa ise para çekme şifremi yazmak gerekiyor. Para çekme şifremi yazdıktan sonra arkadaşlar submit diyorum buradan ve işlemimi bu şekilde hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Burada para çekme imkanımız olduğunda burada miktarı yazıyor. Buraya çekmek istediğimiz miktarı yazıyoruz. Buraya para çekme şifremizi yazdıktan sonra alt tarafta arkadaşlar adresimizi seçiyoruz ve buradan submit deyince hesabımıza paramız aktarılıyor. Bu şekilde. Rule bölümü, kurallar bölümü arkadaşlar. Kurallar bölümünde ne kadar yatırım yaparsanız ne kadar kazanç elde edebilirsiniz onlardan bahsetmiş arkadaşlar. Burada minimum 2 dolarlık bir yatırım çekebilirsiniz diyor fakat Sizler ilk çekimde 0.75'e kadar kazanç çekebiliyorsunuz arkadaşlar. İlk çekim olduğu için. Ayrıca burada gördüğünüz gibi arkadaşlarınızı, dostlarınızı davet ettiğinizde ne kadar kazançlar elde edebilirsiniz, onlardan bahsetmiş. VIP 1'de arkadaşlar 5 USDT'lik bir yatırım yapıyorsunuz ve günlük olarak 0.75 kazanç çekebiliyorsunuz arkadaşlar. VIP 2 bu şekilde devam ediyor. Oraları okumanızı tavsiye ederim. Onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Doing bölümü görev yaparken Complete bölümü görevlerin bittiği bölümü gösteriyor arkadaşlar. Team bölümüne gelelim arkadaşlar. Team bölümünde referans kodu burada. Ayrıca invitation linkimiz burada arkadaşlar. Buradan kopyalıyorsunuz. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, sevdiklerinize yollayabiliyorsunuz. Ayrıca açıklama kısmında ben linkimi bırakacağım. Oradan da üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. VIP 1'i sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben şu an buraya 5 dolarlık bir yatırım yaptım ve şu an VIP 1'i satın aldım arkadaşlar. Burada biraz sonra bir tane görev yapacağım ve buradan 0.75 bir kazanç çekeceğim arkadaşlar. VIP 2 için 40 dolar yatırmanız gerekiyor. Bu da günlük olarak 3.20 kazanç çekme imkanınızı sağlıyor arkadaşlar. 100 dolarlık bir yatırımda 9 dolar çekebiliyorsunuz. 280 dolarlık bir yatırımda 28 dolar çekiyorsunuz. 900 dolarlık bir yatırımda 99 dolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde VIP 6'da 2500, VIP 7 6600, VIP 8 30.000, VIP 9 50.000 ve VIP 10 arkadaşlar 80.000 dolar yatırmanız gerekiyor. Bu da 2 günde size amorti ediyor. 40.000 dolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız kurallar, görevler nasıl oluyor? VIP 1'e tıklıyorum arkadaşlar. VIP 1'e tıkladıktan sonra burada yapmam gereken işlem sadece herhangi birini seçmek arkadaşlar. Burada örnek veriyorum. Buna tıklayabilirsiniz, buna tıklayabilirsiniz. Herhangi biri olabilir. Ben ilk olana tıkladım arkadaşlar. Buradan submit dediğimizde 0.75 dolarlık bir komisyon verecek bize. Ve burada işlemimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken withdraw bölümüne gelmek. Withdraw bölümüne geldikten sonra arkadaşlar buradaki bölümü buraya yazıyoruz. Buraya yazdıktan sonra zaten çekim yapma imkanımızı sağlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi buraya para çekme şifremizi yazıyoruz. Para çekme şifremizi yazdıktan sonra arkadaşlar buradan withdraw metodumuzu seçtikten sonra buradan submit deyip işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Buradan submit diyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar successful yazdı. Şimdi işlemimiz tamam. Para çekme şifremi işlemimizi yaptıktan sonra şimdi paranın hesabımıza gelmesini bekleyebiliriz. Birkaç dakika sonra hesabımı kontrol ediyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabıma 0.75 USDT'lik para geldi. Site ödemesini yapıyor arkadaşlar. Hem de çok hızlı bir şekilde. Şimdi hemen ana sayfaya geliyoruz. Ve arkadaşlar site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.